Videoya geçelim. Selamlar. Aralığın yarısına geldik ve hala yılbaşı ruhuna giremedim diyorsan bu video tam sana göre. Çayınızı kahvenizi alın ve videoya geçelim. Ne yılbaşı ağacı yaptım, ne yılbaşı çikolatası yaptım, ne de zencefilli kurabiye yapmadım. Hiçbir şey yapmadım. Hem onları planlayacağız hem de yılbaşı çikolatası yapmayı düşünüyorum. Ve de bir pazar gününü beraber geçireceğiz. Yeni yıl etkinlikleri denilince benim ilk aklıma gelen şeylerden birisi de Vision Board. Zaten geçen sene Vision Board hazırlamıştım. Onun videosu da kanalımda mevcut. Onu da isterseniz izleyebilirsiniz. Bu sene de yeni Vision Board yapacağım tabii ki de. Geçen sene yaptıklarımın neredeyse yarısını tamamladım. Ve cidden çok mutluyum. Geriye dönüp baktım hangilerini tamamlamışım, hangilerini tamamlamamışım diye. Ve tamamlamadıklarımı yine bu seneye ekleyeceğim. Ekstra olarak bu seneden isteyeceğim şeyler de var tabii ki. Vision board olsun, yılbaşı ağacı süslemek olsun. Hani o tarz uzun şeyleri farklı ayrı ayrı videolarda kısa kısa yapıp aslında paylaşmak istiyorum. Bu videoda sadece yılbaşında hani hangi etkinlikler yapılıyor onları tek tek madde olarak hani yazacağım. Bu videoda dediğim gibi yılbaşı çikolatası yapmak istiyorum. Hem bu videoda göstereceğim onu hem de kısa bir short videosu çekebilirim. Zencefilli kurabiye de aynı şekilde bu videoda mevcut olmayacak ama kısa bir short videosu kesinlikle çekerim. Eğer bir önceki videomu izlemediyseniz kesinlikle izlemenizi öneriyorum. Çünkü hem yılbaşı alışverişi yaptım hem genel bir alışveriş yaptım. Hem de size küçük bir sürprizim var, ondan bahsettim. Kızlar bu arada size bir öneriyle geldim. Bu şekilde BİM'e bir vücut spreyi gelmiş. İsmi tam okunuyor mu bilmiyorum. Okunmuyorsa ben yazmaya çalışacağım alt kısmı. Çok güzel kokuyor. Bu arada gerçekten çok güzel. Çok ferah ve çok temiz kokuyor. Normalde şekerli kokuları hiç sevmem. Bunda da hafif şekerli var. Ekstra olarak cidden çok ferah ve çok temiz kokuyor. Hem pembesi hem de moru vardı. Moru çok ağır geldi bana, bilmiyorum. Bunların parfümü de var. Parfümüne baktım, hani denedim. Parfümü çok kalıcı gibi gelmedi ya da çok böyle koku olarak çok baskın gelmedi. Vücut spreyi daha baskın geldi. Reklam değil bu arada, kendi paramla aldım. Ve gerçekten çok güzel, bakmanızı tavsiye ediyorum. Dün kız arkadaşımla beraber dışarı çıkmıştık. %70 indirimden aldıklarım vardı. Bir de bu indirimden önce de %70 indirim vardı. Ondan da alışveriş yapmıştım. Bir de Watsons'tan alışveriş yapmıştım. Bunların hepsini toplu bir alışveriş videosu çekmeyi düşünüyorum. Bugün onu da çekeriz diye düşünüyorum. Bugün bir tık daha dediğim gibi dolu dolu geçecek. Hem o videoyu çekeceğim. Sonra bu videoyu editlerim diye düşünüyorum. Etkinlikleri yazacağız. Eğer etkinliklerden Sizin de aklınıza farklı şeyler gelirse bu arada yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Onlara da bakarım. Şimdi Pinterest'ten bu şekilde arattım. Çok fazla gözükmese de İngilizce bir şekilde yılbaşı planları diye arattım. Tek tek inceleyeceğim ve seçeceğim ve sonrasında size geri dönüyorum. Bayağı bir şey araştırıp geldim ve Pinterest'ten bakarsanız bir sürü şeyler çıkıyor. Fakat ben şöyle bir yılbaşı yaşamak istiyorum bu sene. Hani her gün farklı bir şey yapayım ve gerçekten adım adım yılbaşına, yeni yıla girdiğimizi hissedeyim. O tarz şeyler istiyorum işte. Pinterest'te çok farklı şeyler yazıyor. İşte buz patenine git ya da ne bileyim kardan adam yap. İşte yılbaşıyla alakalı kitaplar oku. Tamam, bunlar çok hoş, çok tatlı. Ama ben bir tık daha aktivite, etkinlik tarzı bir şeyler istiyorum. Şimdi tek tek okuyacağım ve yorumlayacağım. Yılbaşı ağacını süsle. Bunun için video çekeceğimi söylemiştim ve hatta hepsine, neredeyse hepsine video çekmeyi düşünüyorum. Zencefilli kurabiye yapmak istiyorum. Aslında sadece kurabiye değil, glazürle üstünde süslemek istiyorum. Şekilli şekilli yapıp. Yılbaşı çikolatası yapmak istiyorum. Onu bu videoda yapacağız. Ve küçük yapmayı düşünüyorum. Hani yılbaşına yaklaşırken bir daha yapacağım. Çünkü şu an sadece o yılbaşı ruhunu hissedelim ve gerçekten yılbaşına giriyoruz. Yani yeni yıl geliyor. Bunu hissetmek için bu videoda yapacağım. Yılbaşı dekorlarıyla odamı süslemek istiyorum aslında. Hani sadece ağaç olarak değil, işte ne bileyim yılbaşıyla alakalı bir peluş alabilirim. Benim küçük bir kurabiye adamım var. İşte baston şeker peluş alabilirim ya da çok farklı bir peluş alabilirim. Ya da masama dekorları alabilirim. Dediğim gibi hani zaten dekorları almıştım. Farklı dekorlar da alabilirim. Vision board yap. Zaten videosu vardı geçen sene. Bu sene de yapmayı düşünüyorum. Sıcak çikolata yapmak istiyorum ama marketlerden aldığımız hazır olanlar değil. Gerçekten sıcak çikolata olan sıcak çikolatadan bahsediyorum. Yılbaşı film listesi yap ve bunları izle. İnternette o kadar çok görüyorum ki ve birçoğunu izledim zaten. Ama liste haline getirip tekrardan onları izlemek istiyorum. Yılbaşı pijaması almak istiyorum. Ben pijama setlerini çok seviyorum bu arada. Eğer önceki videolarımı izliyorsanız zaten biliyorsunuzdur. Pijama setleri bence çok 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 daha da güzel ve yılbaşıyla ilgili bir tane ya da iki tane hani çok tatlış pijamalar almak istiyorum. İnternette görüyorsunuzdur zencefilli kurabiye şeklinde fakat ev. Hani onu süslüyorlar ya, aslında çok gereksiz. Hani alıp tek tek koparıp yiyeceksin. Hani direkt yenilmiyor fakat görsel olarak çok tatlı. Kendim yapabileceğimi düşünmüyorum. Hani o kadar uğraşmak istemiyorum hazır satılıyorken. Fakat bizim buralarda bulamadım. Ama bulabilirsem onu da alıp onu da süslemek istiyorum. Çünkü çok tatlı bana göre görünüş olarak. Yılbaşı tarifleri denemek istiyorum. Sadece işte zencefilli kurabiye, sıcak çikolata tarzı değil de gerçekten geçen sene değil, geçen sene de yapmıştım. Ondan önceki sene de yapmıştım. Pardon, evet. Hani çok daha değişik. Hani kardan adamlı işte böyle top yapıyorlar. Kardan adamlı yapıyorlar onların üstünü ya da marshmallowları geyik yapıyorlar falan. O kadar tatlı gözüküyor ki onlardan yapmak istiyorum.
Yılbaşı mumu yap, hani süs olarak. Bu uzun şamdan mumların üstünü işte kokina çiziyorlar ya da farklı şeyler çiziyorlar, süslüyorlar. Onlardan yapmak istiyorum. Son olarak da videonun başında da bahsettiğim gibi tırnak yapmak istiyorum. Fakat onu son haftaya bırakacağım. Şu an yapmayacağım çünkü yapsam da zaten o üstünden kayıp gidecek. Tekrar uğraşmak istemiyorum. Dediğim gibi hani yeni yıla gireceğimiz son birkaç gün, işte 2-3 gün kala yaparım diye düşünüyorum. Onu da videoya çekmeye çalışacağım. Yeni yılla alakalı benim beğendiğim etkinlikler bunlardı. Sizin farklı etkinlikleriniz varsa ya da önerileriniz varsa yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Şimdi genel günlük rutinimize geçelim. Şimdi cilt bakımı yapıyorum. Sonra Hay Day oynayacağım. Sonra da yatacağım zaten. Bu arada kızlar, size bir tane ürün önereceğim. Bunu alın aldırın. Çok güzel. Gözükmüyor. Neyse, fotoğrafını koyacağım. Gratis videomda da var zaten, izlemediyseniz onu da bakabilirsiniz. Bundan sonra atarım diye düşünüyorum. Çok güzel. Dudağımda şu an o var, fazla belli olmasa da çok güzel gerçekten. Çikolatanın fotoğrafını bu arada bu taraflara bir yerlere koyacağım ben kesinlikle. Şu an yaptım. Hatta shorts videosu da çektim. Donmasını bekliyorum. Kendimi burun ameliyatı olmuş gibi hissediyorum ama neyse. Gözlüksüz de çok tuhaf hissediyorum alışık olmadığım için. Şimdi de Hay Day oynayacağım. Sonra da yatacağım kızlar. Hepinizi çok öpüyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Abone olmayı, like atmayı, yorum yapmayı unutmayın. Kendinize çok dikkat edin. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Şimdi size hızlıca çiftlik turu yapacağım. Burada ekinlerim var. Şu dekoru çok seviyorum. Aşırı çok seviyorum. Tabii ki de yılbaşı dekoru yaptım. Makinelerim burada. Ağaçlar burada. Burayı da full ağaç yaptım zaten. Görevlerde çok lazım oluyor şunlar. Bunlar da yılbaşı dekorlarım. Süsleyeceğim zaten Hay Day'de. Güzel dekorlar yapabilirsem yapacağım.